Selamun aleyküm diyelim arkadaşlar. Geldik gene bahtımıza ne çıkarsa. Öyle bir şuna ya da buna şey yapmadık. Boru kurduyla geldik. Bakalım şansımıza ne çıkarsa arkadaşlar. Hani hedef balık yok. Hedef balık denizde ne varsa malum artık yani. Boru kurduyla. Değil mi Ali dayı? Hedef balık yok. Denizde ne balığı varsa. Aynen. Arkadaşlar rast gelsin. Bakın vuruyor. Şu an. Var mı Ali abi? Ne o? Kaya balığı mı o? Ana. Dün buradan mavriş almış arkadaşlar. Tabii biraz daha hava kararması lazım mavriş için. Böyle. Kaya balığı. İki tane küçük kaya balığı. Yalnız su çok çamurlu. Çamurlu olduğundan biraz sola doğru gideceğiz ama akşam üzeri istavrit de yapıyormuş arkadaşlar. Böyle şansımıza bakacağız ne var ne yok. Görüşürüz arkadaşlar. Ali abi balık aldın herhalde.
Aldım, aldım.
Aldım, verdim, verdim.
Aldım, aldım, verdim.
Ay maşallah, maşallah. Oo, Ali abi bu iyiymiş ya. Maşallah, tabak tabak. Tabak gibi maşallah.
Camide aldım varsa.
Evet. Tabak gibi maşallah ya. Bu alttakiler ne? Ali abi. Şunlar da küçüklerinden aslında var ya, levreğe takılır biliyor musun? Canlı. Ha bunlar. Ama şimdi değil, akşam. Ha, alırım alırım. Suda kalsın şimdi bunlar da. Şunlar çok güzelmiş ha. Şunlar iyiymiş. Evet. Maşallah.
Şimdi aldı arkadaşlar, çekemedik. Geç kaldık. Ay maşallah, kara gözünü yiyeyim. Maşallah iyi ha Ali abi. Tabak kadar var, tabak tabak. Değil mi? Maşallah maşallah, çok güzel. İyi Ali abi, bol şanslar. Tam da dudağından girmiş ha.
Evet, girsin.
He, tam dudağından.
Çıkma şansı yok değil mi?
Yok yok yok. Nerede çıkma şansı var?
Üçledik buna, iyi ya.
İyi iyi.
Ya nereye koltuğuma oturmuş o benim.
Koltuğuna geçti abi. <laughs> Çok güzel.
He?
Ali abi fazla uzatmıyoruz değil mi?
Yok.
Paçan da kısaymış ya senin.
Ha?
Şey de kısaymış köstek kısmı ya.
Ha, kısa kısa.
İyi Ali abi, rast gelsin.
Tamam. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, attık üçlü kancayla boru kurdu kullanarak. Bekliyoruz şimdi. Ya nasip diyelim arkadaşlar. Vuruyor tek tek. Şu karşıda bak gene vuruyor şuna. Ninja vuruyor. Ya nasip. Herkese rast gelsin. Bol şanslar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Güzel bir tane aldım karagöz. Karagöz de değil, ispari bunlar ya. Şöyle. Gayet iyi. Bir de güneydeki levrekçi abimizin yapmış olduğu gezer kurşunlu canlı balık taktım arkadaşlar. O da ileride. Bilmiyorum fark edebiliyorsunuz mu? Şurada. Bakın. Attım onu da, bakalım. Levrekçi abimizin dediği gibi olacak mı? İnşallah öyle olur. Güzel. Güzel bir boy. Yani. Ağzının kenarındaymış. Evet arkadaşlar, yine aldık bir tane. Çok güzel. Çok güzel.
Gördüğünüz gibi bayağı da iyi yani. Görüyorsunuz. Ama biraz ufak. Şöyle. Ne kadar gelir bu? 17-18 santim gelir. Bu güzelliği salacağım arkadaşlar. Şöyle. Bunu salacağım. Şimdi böyle sağ çıkaralım şunu. Bayağı da bir oo, çok yutmuş. Bunu nasıl alacağız? Vallahi çok yutmuş. Oo, bayağı yutmuş ya. Bayağı yutmuş ya. Dur oğlum, dur oğlum. Çok yutmuş ya. Vallahi çok yutmuş. Neredeymiş o? Arkadaşlar saat oldu 11. Avımızı da sonlandırıyoruz. Şöyle aldıklarımız. Bizden bu kadar şimdilik. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Herkese bol şanslar. İyi akşamlar.
Şimdi büyük balıkçı Somer şarkı eşliğinde bütün takım ve taklavatıyla beraber balık avına başlıyor arkadaşlar. Işık, gözlük, yumurta,
Ama bana getiriyor.
olta, fener, bıyık ve maskesiyle beraber
Yolunu.
balığa başlıyor. Evet, coştu. Bugün balık olacağını düşünüyor bol.
Bundan bir cacık olmaz birazdan.
Şimdi karamsarlığa kapılsa da bu adam aktif bir balıkçı olduğu için.
Sen şeyi ne yaptın? Sendeki
He.
inşallah atmadın yere bilo.
Neyi?
Sana verdiğim ucu. Ya bilo.
Atmış olabilirim.
Ah bilo.
Şimdi bu balıkçının stilini izleyeceğiz birazdan. Bu stili Orta Doğu'da, Balkanlarda, hatta Ankara'da bile göremezsiniz. Şimdi ikinci versiyonu birazdan çekeceğiz. Önce oltayı ayarlasın.
Evet, burayı kurtardık.
Arkadaşlar görüşürüz. Somer Bey, şimdi ne yapıyorsunuz şimdi?
Şimdi hava karardı. Su da bulanık.
Evet.
Bu yüzden avcı balık açık renk olacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, şeyi değiştirdi.
Şuna şu gördüğünüz AliExpress ürünleri.
Of, reklam bu. Balığı yakalayamamasının sebebini açık renk yem takmadığından dolayı diyor.
Tabii su bulanık çünkü.
Su bulanıkmış. Ve
Şöyle de çıkarıyoruz.
önemli abi, bunu çıkarmak.
Şekil şu.
Şekil.
Şimdi yaklaş.
Yaklaş vatandaş.
Bu balık levrek balığı arkadan daldığı için, şöyle daldığı için ne olacak?
Hı hı.
Tak ağızda. Kurtulma şansı sıfır. Yeter ki misinen iyi olsun. Evet ya Bismillah diyoruz.
Evet.
Bunu böyle. Hadi kardeşim.
Hadi kemik.
Hadi köpek. <laughs> Al da gel yavrum.
Ayrıl da gel. Evet bu. Bu adam
Hadi bakalım bismillah.
Orta Doğu, Balkanlar.
Bana da söyle ben dertliyim.
Of of of, şarkı eşliğinde.
Yüreğim yüreğim sızlamadı mı? Gözlerim ağlamadı mı? Bana da söyle
Tekrar balığa başlamak üzere.
Yolla.